Kıbrıs'taki konserinde sahnede fenalaşarak hastaneye kaldırılan Sevcan Orhan'ın kalp krizi geçirdiği sanılmıştı. Ancak tansiyon düşmesine bağlı kalp ritminde düzensizlik yaşadığı ortaya çıktı. Ağabeyi Cihan Orhan, sosyal medya hesabından sağlık durumunu açıkladı. Şükürler olsun, istirahat ediyor. En yakın vakitte sevenleriyle buluşacak dedi. Uzun yıllardır türküleriyle gönülleri fetheden Orhan, Lefkoşa'da sahnedeyken bir anda fenalaştı. Konser alanında büyük panik yaşanırken ilk müdahaleyi sahne arkasındaki ekip arkadaşları yaptı. Ardından ünlü sanatçı ambulansla hızla Lefkoşa Dere Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Sevcan Orhan'ın ağabeyi Cihan Orhan, endişeli sevenleri rahatlatmak için sosyal medya hesabından net bir açıklama paylaştı. Açıklamada, Sevcan Orhan sahnede tansiyon düşmesi sebebiyle rahatsızlık geçirdi. Yazıldığı gibi kalp krizi söz konusu değil, şükürler olsun. Hastaneden çıktı. Şu an her şey kontrol altında ve istirahat ediyor. En yakın vakitte siz sevenleriyle buluşacak. Arayan, soran, merak eden herkese teşekkür ederiz ifadelerine yer verdi.